İran'la ilgili e,
Abi bu arada son dakika bilgisini de aktaralım izleyicilerimize. P K K kendisini feshetti sevgili izleyiciler. Bir son dakika haberi olarak beş yedi Mayıs'ta yapılan kongrenin sonuç bildirgesi açıklandı ve örgüt kendini feshetti. Bununla ilgili tabii daha sonra konuşalım. Bu, bütün bu çerçeve içerisinde görülmesi gereken bir konu.
tabii, tabii, tabii.
Evet.
Dolayısıyla e, İran konusu da tabii ki e, Gazze e, ki biliyorsunuz daha önce de e, Trump e, Gazze'yi bir e, emlak e, şeyi olarak görüp e, işte ileride e, Gazze'nin bir e, bir turizm merkezi yapmayı şey yapıyor. Bu plandan da zaten e, sürekli gündeme getiriyor. E, büyük olasılıkla tabii ki bu konuyu da e, bu üç ülkede e, konuşacaktır. E, ama e, dediğim gibi e, Trump'ın e, bu ziyaretinin e, birinci hedefi e, tamamen e, ticari, yani ağırlıklı şeyi ticari, e, diğer taraftan e, siyasi yönü de e, böyle e, hem e, İran'la ilgili e, hem de e,
Evet.
şey olarak e, yani bölgede e, hala Amerika'nın önemli bir güç olduğunu, bunu vurgulaması açısından e, tabii ki bu ülkelere de kol kanat gerip bunların güvenliği e, bize aittir deyip böyle bir e, pozisyonla Amerika'ya, yani bir e, Amerika'ya müthiş bir gelir sağlayan e, bir lider olarak e, dönecektir. E, bunu da e, zaten bütün e, siyasi konuşmalarında e, kötü bir şey varsa bu ülkede Biden yaptı, iyi bir şey varsa onları da ben yaptım diyor. Yani bu <laughs> özetle e, Trump'ın e, seçim e, kampanyası gibi şu anda da devam ettirdiği bir söylem.
Evet. Evet. Peki şey var, geçen gün bir karikatür vardı galiba. Orada şey deniyor, Amerikalıların artık ülkede işlerin iyi gidip gitmediğini düşünmesine gerek yok. Çünkü Trump onlara söylüyor ve Trump onlara gördünüz mü ben olmasaydım bu ampul yanmazdı derken onu karanlıkta alkışlamaya devam ediyorlar gibi bir karikatür. Çok çarpıcı bir şey aslında.
Evet, evet, evet.
Hakikaten yani bir de böyle bir şey var değil mi? Yani ben olmasaydım bunlar olmazdı. Şunu yaptım, bunu yaptım falan. Böyle bir üslup var.
Tabii.
Ee, bu, bu da herhalde Amerikan başkanları içinde ilk defa görülen bir şey mi? Nedir bilmiyorum.
E, kesinlikle öyle. E, şöyle ki ben tabii e, seksenden beri, e, seksen yılından beri e, orada e, gazetecilik yaptığım için e, birçok başkan gördüm ama Trump e, nevi şahsına münhasır deriz ya, öyle bir e, başkan. Yani her iyi şeyin e, altında e, Trump'ın imzası var. Her kötü şeyin ardında da işte Biden ya da diğer e, demokratların e, imzası var. E, ama e, Trump e, konuşmaları çok e, şeydir, e, basittir. Basit derken şunu kastediyorum, çok detaya girmez. E, yani slogan şeklinde basit bir İngilizce ile e, anlatır. Ama e, çok doğru. İşte Amerika'da da bu kendi seçmenleri Cumhuriyetçiler arasında e, şey görüyor, itibar görüyor ve hala buna inanan e, çok insan var.
Evet.
E, ama e, önümüzdeki dönemde e, kampa, e, kabinesine de müthiş bir e, şey de var, e, e, itiraz da var, muhalefet de var. E, örneğin işte geçtiğimiz günlerde, gerçi çok büyük bir değişiklik olarak e, olabilir mi? Olabilir. E, Ulusal Güvenlik Danışmanlığı e, değiştirdi. Şu anda Dışişleri Bakanı Rubio e, buna e, vekalet ediyor geçici olarak. E, ama işte Elon Musk dediğimiz şu anda Trump'tan daha fazla konuşulan e, bir isimdir. E, onun da ayrılma olasılığı e, yüksek diye düşünüyorum. Elon Musk'ın e, yani ona da bir baskı gelecektir.
Evet.
Çünkü çok e, Amerika'daki e, birçok şeyi alt üst ettiler.
Hı hı.
E, yani Amerikalılar e, böyle protokola, şeye çok önem veren insanlar. Ama şimdi bakıyorsunuz Elon Musk'ın sırtında dört yaşında bir çocuk Oval Ofis'te, başkan burada oturuyor. Onun masasına çıkıyor. Gazeteciler soru sorarken yeter artık kesin sesinizi <laughs> diyor. Yani bunlar Amerika'da görülmüş şeyler değil.
Evet.
Böyle bir şey.
Evet.
Yani e, bu şey var. Ha, diğer taraftan e, pek Amerika'daki başkan yardımcıları çok e, aktif değildir. Her zaman başkanın gölgesinde kalırlar. Bu hep böyle olmuştur. Yani daha önce Baba Bush'un işte meşhur o Irak e, mimarı Dick Cheney vardı. Yani o derin devletin diyelim e, en derinindeki kişiydi.
Dedik. Evet.
E, onu saymazsak diğer başkan yardımcılarını pek hatırlayan da yoktur Musa. E, ama bunun başkan yardımcısı Vance, e, o da enteresan bir kişiliği var. E, başlangıçta daha önce müthiş bir e, Trump düşmanı diyebileceğim, muhalifi değil, öyle bir isim. E, fakat e, sonradan e, işte şey, karakter değiştirip Yani e, Trump'a katıldı. E, şu anda o da e, ikinci bir e, Trump olma yolunda devam ediyor. Yani bundan sonraki şeyde e, seçimde e, ama e, tabii ki Trump e, ne diyecek? E, büyük bir olasılıkla e, Trump'tan sonra e, şey başkan e, adayı e, görünüyor. E, biliyorsunuz şeyinde Musk'ın böyle bir şansı yok. Olsaydı şey yapardı. Çünkü Amerikan vatandaşı değil. Güney Afrika doğumlu. Yani Amerika doğumlu olmayan e, başkan adayı olamıyor. Dolayısıyla onun böyle bir şansı olmadığı için e, önümüzdeki dönemde e, Vance'in e, büyük bir olasılıkla başkanlığa aday olacağını söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet. Peki e, şimdi bu şeye dönecek olursak, bu e, ziyarete e, dönecek olursak, önümüzdeki günlerde herhalde Trump'tan yine daha önce olduğu gibi böyle bakın işte bu kadarlık anlaşma yaptım, daha ne istiyorsunuz Amerikan halkı, ben tüccarım falan gibi böyle bir takım renkli açıklamalar gelir herhalde, değil mi? Çünkü magazin de çok seviyor.
E, tabii çok seviyor. Dediğim gibi az önce çok basit bir dille e, hitap ediyor. Halka da gelen liderlere de mutlaka onu, yani bir e, nasıl söyleyeyim, e, ruh sağlığı konusu çok tartışılıyor. İlk dönemden beri e, çok tartışılıyor. Bu konuda e, kitaplar da var zaten. E, ama e, hem kendisini övmekten çok hoşlanıyor ama daha önemlisi başka liderlerin kendisini övmesinden daha fazla hoşlanıyor. Ee, böyle bir e, durumu da var. Ama e, şurası muhakkak ki e, otokratik liderlerden, otokratik e, rejimlerden hoşlanıyor. Bu sır değil. E, bunu da zaten e, açıkça kendisi de ortaya koyuyor. Ayrıca Amerika'nın önde gelen e, basını da, medyası da e, bu konuda sık sık, özellikle şimdi e, daha ilerledikçe süre hı hı. bu konuda e, yazılar yazmaya başladılar. Yani e, bir ülkede insan hakları olmuş, olmamış, e, bunlar fazla ilgilendirmiyor. Kendisini ilgilendiren tarafı tamamen o ülkedeki e, hem ticari hem siyasi e, çıkarlarıdır. Bunu yapan e, ülke lideri e, o ülkenin e, şeyi e, ne yani için içeride olanları e, fazla e, fazla değil, hiçbir şekilde kendisini ilgilendirmediği için bu da o ülkenin e, liderine, yönetimlerine cesaret veriyor. Böyle de bir e, konumu var. Ama tabii ki demokrat dönemde örneğin Biden döneminde daha çok o demokrasi, insan hakları, tabii bunları ne kadar uyguladı bunlar tartışılabilir ama e, bunlar öne çıkıyordu ama e, Trump'ın ağzından e, o ülkede demokrasi varmış, insan hakları varmış, yokmuş gibi e, e, bu sözleri e, işitmek çok zor.
Evet. Bir de gazetecilerle kavga ediyor doğrudan.
E, kesinlikle öyle. E, gaz, e, basını e, yani kendisine e, yakın olmayan basını